Tüketici Konfederasyonu Başkan Yardımcısı, Tüketicinin Etik Değerleri Federasyonu Genel Başkanı Sayın Ali İhsan Nazlı var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Okan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Okan Bey, öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Ee, tüketicilerimizin bilinçlendirilmesi yönünde tüketici haklarına yer verdiğiniz için öncelikle TÜKONFED Derneği ve Tüketici Etik Değerler Federasyonu olarak ve üyelerimiz adına radyomuza çok çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biliyorsunuz bugün aynı zamanda görsel medya, duysal medya ve sosyal medya olarak ve gazeteciler olarak e, bu tür programlara tüketicilerin bilinçlendirilmesi açısından çok büyük ihtiyacı var bu ülkemizin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ayrıca basın olarak ve çalışan gazeteciler gününü de e, burada ben kutlamak istiyorum. E, bu hususta çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, efendim biz çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. O kadar güzel bir giriş yaptınız ki arkadaşlarım da size selamlarını gönderiyorlar karşımdan, rejideki arkadaşlarım. Ee, çok teşekkür ediyorum ama sizlere de ayrıca bir teşekkür etmek lazım. Çünkü biz e, bu çalışmaları gerçekleştirirken asıl e, işin yükünü e, sırtlayan, e, asıl çalışan, çabalayan, inceleyen, araştıran ve insanların bilgilenmesi için çaba sarf eden insanlar sizlersiniz. Ve bununla ilgili olarak da yoğun tempoda her zaman çalıştıkları, çalıştığınızı da biliyorum. Size ayrıca bir teşekkür etmek lazım ee, sevgili Ali İhsan Bey. Şimdi biz bugün e, sizinle e, tüketici hakem heyetleri üzerine konuşacağız. Ee, insanlar, e, halkımız, tüketiciler ne kadar başvuruyorlar, e, hakları nelerdir? Aslında bizim de bu yayınlarda hep anlatmaya çalıştığımız şey bu. E, dilerseniz vaktimizi çok fazla kaybetmeden, çok da kıymetli vaktimiz ve az, az da vaktimiz var. Hemen tüketici hakem heyetleri konusuna hızlıca girelim. Önce tüketici hakem heyeti nedir? E, ne işe yarar? Ne yapıyor tüketici hakem heyetleri? Buradan başlayalım dilerseniz.
Evet, e, öncelikle e, Okan Bey ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum.
Lütfen.
Biliyorsunuz tüketici il hakem heyetlerinin e, kaç kişi tarafından oluşturulduğuna da bakmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu tüketici il hakem heyetleri sadece birkaç kişiyle oluşturulan bir kurul değildir.
Hı hı.
E, bu komisyonda görev alan e, Ticaret İl Müdürlüğü'nün belirlediği bir kişi veya e, o hususta Ticaret İl Müdürü e, başkanlık göreviyle görev alır. E, ikincisi, baronun belirlemiş olduğu bir avukat görevlidir.
Hı hı.
E, ayrıca Ticaret Sanayi Odası'nın belirlemiş olduğu bir üye dahildir.
Hı hı.
Esnaf odalarının belirlemiş olduğu bir üye görevlidir. Tüketici e, Sorunları Derneklerinden bir üye, e, bu ilde hangi dernek daha üstün üye sayısına sahipse e, bu üyeler genellikle e, üye belirleme statüsüne alınmaktadır. Diğer e, ise belediye tarafından belirlenen üyeler olmak üzere toplam beş artı bir veya beş kişi diyebiliriz.
Hı hı.
E, bunlar da gelen şikayetlere göre e, bu toplantıya katılmaya yetkilidirler.
Hı hı. Ka- karar karar aşamasında karar alındıktan sonra bu saymış olduğunuz kişilerin imzalarıyla birlikte karar e, çıkar.
Şimdi e,
E, değil mi?
aynen, aynen doğru.
Buyurun devam edin lütfen, bölmeyeyim ben.
Şimdi şöyle bir olaya bakmak lazım. Tüketici hakem heyetleri hakkında bir bilgi vermek istiyorsak, öncelikle tüketici il hakem heyetleri tüketiciler ile satıcılar arasında doğabilecek veya meydana gelebilecek anlaşmazlıklardan dolayı e, arabuluculuk görevi üstlendikleri bir gerçektir.
Hı hı. Hı hı.
Burada e, haklının haksızın e, bu beş komisyon üyesi e, neden altı kişi sayıp da beş kişi olduğunu söyleyeyim. Eğer e, tüketici il hakem heyetlerine gelen kararlarda Ticaret Sanayi Odası'nı ilgilendiren bir karar geldiyse Ticaret Sanayi Odası yetkilisi, eğer esnaf odaları ile alakalı bir şikayet geldiyse esnaf odaları yetkilisi dahil olduğu için e, bu sayı e, beş veya altı olabiliyor. Onu açık ve net söyleyeyim. E,
Sevgili Ali Bey, şöyle bir algı var. Özür dilerim, bölüyorum. Ee, e, halk arasında bunu çok duyuyorum da o yüzden size sorma ihtiyacı hissediyorum.
rica ederim, buyurun. Hı hı hı.
Tüketici hakem heyetlerinin daha çok tüketicinin haklarını savunduğuna e, dair bir e, algı var. Ne diyorsunuz bununla ilgili olarak? Tüketici hakem heyeti, siz dediniz ki bir arabulucudur, aradadır. E, ona bakar. Ne diyorsunuz? Bu algı doğru bir düşünce, doğru bir düşünce midir?
Şimdi şöyle, şöyle arz etmek istiyorum.
Lütfen.
E, tüketici il hakem heyetleri e, açık ve net olmak gerekirse altı bin beş yüz iki sayılı tüketici kanununa istinaden hareket etme zorunluluğu mevcuttur.
Hı hı. Hı hı.
Eğer altı bin beş yüz iki sayılı tüketici kanununa istinaden e, hareket edilmeyen durumlarda veya farklı bir durumlarda tüketici lehine karar çıkma olasılığı mümkün değildir.
Hı hı.
Mesela ben o konuları da e, ileriki zamanlarda daha açık bir şekilde izah edeceğim.
Hı.
E, bu durumlarda mesela tüketicimiz ben nasıl olsa haklı çıkacağım deyip herhangi bir belge sunmadan tüketici il hakem heyetine veriyor. Ancak tüketici il hakem heyetleri birer mahkeme değildir.
Hı hı.
Mahkeme olmadıkları için tamamen belgeye göre hareket ettiğinden dolayı tüketicilerimizin de bu hususta aleyhine karar maalesef çıkmaktadır.
Çıkarsa ne olur peki? Tüketici aleyhine bir karar çıktı diyelim. Ee, ben bunu yaşadım sevgili Aydın abiyle, Aydın Ağaoğlu'yla da görüştüğümüz dönemlerde sağ olsun onun da yönlendirmeleri de, ama sizden dinleyicilerimiz duysun istiyorum.
Evet.
Mesela bir tüketici gitti, bir sıkıntısından dolayı ne bileyim bir cayma bedeli oldu ya da almış olduğu ayıplı bir üründen dolayı e, sıkıntısını hakem heyeti üzerinden, ki nasıl başvuracağına birazdan geleceğiz, başvurusunu yaptı ama hakem heyeti başvuruyu reddetti. Tüketici aleyhine bir karar verdi diyelim. Burada ne yapması gerekiyor peki? Yetkili merci olarak neresi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu hususta tüketici il hakem heyetlerinin vermiş olduğu kararlar lehte olduğu zaman e, buna itiraz etme yetkisi tamamen karşı tarafın. Bu bir esnaf da olabilir, bireysel satıcı da olabilir.
Hı hı.
E, bunu tüketici mahkemesine taşımak zorundadır.
Hı.
Bu tüketici mahkemesine taşıdığı zaman bu e, altı bin beş yüz iki sayılı tüketici kanununa istinaden hakim isterse tarafları mahkemeye davet ederek tarafları dinleyebilme yetkisine sahip. Ama tüketici il hakem heyetlerinde maalesef böyle bir yetki söz konusu asla değildir. Tüketici il hakem heyetleri tamamen belgelere dayalı olarak karar verir. Eğer o karara taraflar kararı beğenmez ise bu defa tüketici mahkemesine itiraz etme yetkileri söz konusudur. Onun için e, biz vatandaşlarımızdan e,
Hı.
özellikle rica ediyoruz. E, bu tür olaylarda kesinlikle ve kesinlikle elindeki belgelerle beraber e, tüketici il hakem heyetlerine müracaat etsinler.
Çok önemli bir noktaya geldiniz.
Aynen.
Ee, belge her zaman önemli değil mi? Yani bir belge, yazılı bir belge elimizde, bir mail olabilir bu yazdırabileceğimiz, bir yazışma olabilir, aldığımız bir evrak olabilir.
Aynen. Aynen.
Konuyla ilgili olarak yazılı bir belge elimizde başvuru için gerekiyor yani, öyle mi?
Aynen doğrudur. Ancak şunu da unutmamak lazım. Şimdi e, bu hususta biz özellikle çok çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Örneğin WhatsApp yazışmaları belge statüsünde olamayabiliyor.
Hı hı.
Yani dikkate alınabil-, alınamayabiliyor.
Hı hı.
Neden? Bugün yanlış anlamayın. Ben sizin adınıza, Okan Bey adına herhangi bir numaradan WhatsApp grubunu, telefon numaramı, telefon numarasını farklı bir numarayı yazdım. Oraya Okan Bey yazdım.
Evet, adı değiştirdiniz.
Bu adı değiştirdim.
Evet. Hı hı.
Bu bir belge olamıyor. Yani burada hani sahtecilik düşünülebileceğinden dolayı biz WhatsApp yazışmalarını kesinlikle ve kesinlikle bir belge olarak ibraz etme durumunda e, karar verme olayında maalesef geçerli kılmamaya özen gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü insanlardaki, yani bu ticari şirketlerde de aynı şekilde, insanlarda da, tüketicilerde de aynı şekilde olabiliyor. E, olabildiğinden dolayı e, tüketicilerimiz de yanıltabiliyorlar. Örneğin oraya A A firması yazalım o numaradan. Ee, belki de o vatandaşın kendi adına bir kayıtlı numara olabilir mi? Olabilir.
Hı hı.
Ne yapar? Orayı sanki şirket numarasıymış gibi WhatsApp yazışması yap-, yaptığı zaman, bu tüketici mahkemesine intikal ettiği zaman onların bunu araştırma yetkisi var ve o zaman aleyhine karar çıkabilir. Biz onun için diyoruz ki tüketicilerimiz lütfen ellerine sağlam bir belgeyle gelsin. Efendime söyleyeyim, yazılı, imzalı bir belgeyle gelsin.
Evet.
Yani Ya da e, hani internet sitelerinden alınıyorsa o zaman onların muhakkak çıktısını almasını biz talep ediyoruz. Okan Bey,
Şimdi buyurun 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 devam edin.
şimdi tüketici hakem heyetlerinin e, görev ve sınırları da biliyorsunuz e, sınırlı, belli bir sınırı vardır.
Evet. Hı hı.
Bu tüketici il hakem heyetlerinde iki bin yirmi üç yılında sizler de takdir edersiniz ki altmış altı bin T L'ye kadar olan anlaşmazlıklarda yetkili kılınmıştı. Ancak
Yani bir tüketicinin, tüketicinin tüketici hakem heyetine başvurması için üst sınır altmış altı bin T L idi. Ee, herhangi bir aldığı ürünle ilgili olarak sıkıntı yaşadı. altmış sekiz bin T L olsa olmuyordu diyoruz. Bunun, bu işin özü bu. Buyurun devam edin.
şimdi e, bu biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı için altmış altı bin liraydı.
Evet.
Ancak bunu e, hükümet iki bin yirmi dört yılında bu rakamı yüz dört bin T L'ye çıkardı.
Hı hı.
Eğer yüz dört bin T L'nin üstünde olan rakamlarda ise herhangi bir tüketicimizin müracaat etmesi sonucunda olumsuz bir karar çıkacaktır.
Hı hı.
Oysa ki bu durumda tüketicimizin ne yapması gerekir? Direkt tüketici mahkemelerine taşıması gerekiyor olayı.
İyi. Hı hı.
Yani
E, değerli hocam bir saniye. E, şuraya bir açıklık getirmek istiyorum. Karışıklık olmaması açısından. Şimdi yüz dört bin T L'ye kadar çıkan rakam tüketici hakem heyetinin e, rakamı mı yoksa il hakem heyetinin rakamı mı?
evet. Hayır.
Ne, nedir oradaki e, durum?
Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim Okan Bey.
Buyurun.
iki bin yirmi üç yılında devlet altmış altı bin liraya kadar tüketici il hakem heyetine yetki vermişti.
Hı hı.
Bu yetki sınırını iki bin yirmi dört yılında yüz dört bin liraya çıkardı.
Tamam.
yüz dört bin liraya kadar e, herhangi bir şikayeti olan e, tüketicilerimiz bunu tüketici il hakem heyetlerine müracaat edebilir. Ama yüz dördün üzerinde ise o zaman ne yapması gerekiyor?
Hı hı.
E, tüketici mahkemelerine e, dava açmaları gerekiyor.
E, ilçe hakem heyetlerinde de böyle bir şey var mı sınır?
E, e, sınır hayır, onlarda sınır yok. Yani yüz dört binin üzerinde istediği kadar e, bir davayla karşı karşıya e, açabilir.
Tüketici mahkemesine başvurabilir yani.
Aynen, aynen, aynen doğru söylüyorsun.
Peki, peki e, biraz hızlandıralım diye özellikle e, ben hani sorularımı da sorayım. E, şimdi bir tüketici sıkıntı yaşadığı bir ürün aldı, e, işte e, internet üzerinden bir ürün aldı, e, gitti satın aldı, e, ürünle ilgili sıkıntı yaşadı, elinde evrak da var ya da bir fatura ile ilgili bir G S M operatörüyle ilgili bir sıkıntı yaşadı.
Hı hı.
E, kendisinden haksız yere cayma bedeli isteniyor diyelim. Bununla ilgili bir başvuru yapacak. E, nasıl yapacak bu başvuruyu? Bize bunu söyler misiniz? Tarif eder misiniz? Nasıl yapması lazım? Bir yere mi gitmesi gerekiyor? İnternet üzerinden mi yapacak? Nasıl yapacak?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, ben biraz önce de bahsetmiştim. İnternet üzerinden alınan ürünlerde on beş gün içerisinde e, karşı taraf, satıcı diyelim.
Hı hı.
E, ancak şunu da bir artı parantez belirtmekte fayda var. Mesela e, o kadar e, fason firmalar var ki yani bazı şirket isimlerini kullanarak efendime söyleyeyim insanları dolandırılıyor. Bunu da antiparantez belirtelim.
Hı hı.
Şimdi e, bu tür olaylarda kesinlikle ve kesinlikle tüketicinin lehine bile çıkmış olsa maalesef maalesef karşısında muhatap olmadığı için e, o ürünün ne parasını alabiliyor ne iade edebiliyor.
Hı hı.
Lehte karar çıkmış olsa dahi. E, onun için biz tüketicilerimizden özellikle bilinen markalar ve bilinen adreslerden, bilinen yerlerden almalarını talep ediyoruz.
Hı hı.
E, esas konuya gelecek olursak, şimdi bir tüketicimiz eğer herhangi bir sorun yaşadı, elindeki belgeyle internet üzerinden müracaatta bulunursa, bakın internet üzerinden müracaatta bulunursa maalesef tüketicilerimiz ellerindeki belgeleri birçok, yanlış anlaşılmasın lütfen, bazı orta yaş grupları internet kullanmasını çok fazla bilmediğinden dolayı e, belgeleri gönderme şansına sahip olamıyor.
Evet. Hı hı.
Sadece oraya sözlü olarak müracaat ediyor ama bu müracaatı doğrultusunda da maalesef tüketici il hakem heyetine herhangi bir belge sunulmadığı için aleyhine karar çıkma olayı söz konusu oluyor.
Evet.
Biz onun için diyoruz ki elinizde herhangi bir belge varsa belgelere istinaden eğer internetten gönderme olasılığınız yoksa veya beceremiyorsanız direkt tüketici il hakem heyetlerine müracaat etme olasılığınız e, daha iyi olur diye e, belirtmek istiyorum.
Evet, yani özellikle zaten e, tüketici hakem heyetlerine e-devlet üzerinden de e, başvuru gerçekleşebiliyor değil mi e, sevgili Ali İhsan Bey?
Evet, evet, evet.
E-Devlet üzerinden kendi, kendi kimlik e, bilginizle, numaranızla şifrenize giriş yapıp tüketici hakem heyeti başvurusu dediğinizde ev, evrakları zaten orada herhalde yükleyebiliyorsunuz.
Evet.
Şikayet konunuzdan da bahsedebiliyorsunuz. İşlemi herhalde gerçekleştirmiş oluyorsunuz, öyle değil mi? Alo.
Okan Bey, evet. Çok özür dilerim.
Alo. Estağfurullah, estağfurullah efendim. Efendim estağfurullah.
Okan Bey, o şekilde tabii ki e, söz konusu ama belgelerin muhakkak ama muhakkak gönderilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah. Peki e, şimdi e, tüketici hakem heyetlerine e, başvurunun bir maliyeti var mıdır? Nedir e, maliyet? Bununla ilgili bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, Okan Bey, kesinlikle ve kesinlikle tüketici e, il hakem heyetine başvurularda kesinlikle herhangi bir maliyet söz konusu asla yoktur.
Hı hı.
Yani tüketici heyetleri e, bu hususta e, hiçbir kimseden herhangi bir ücret talep etme yetkisine sahip değildir. Bu asla olmamaktadır.
Yani internet üzerinden de e-devlet üzerinden de başvurusunu yapsa da gidip e, il hakem heyetine de gidip yerine de gidip orada da başvuru yapsa e, dosyaları verir, gerekli evrakları verir ama onun dışında herhangi bir ücret ödemesi yapmaz.
Evet, doğrudur. Tüketici il hakem heyetinde öyle bir ücret söz konusu maalesef değil.
Peki tüketici hakem heyeti duruşma yapabiliyor mu? Bunun işleyişi nasıl e, sevgili Ali İhsan Bey?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Okan Bey. Tüketici il hakem heyetleri duruşma yapabiliyor mu? Gerçekten güzel bir soru.
Hı hı.
E, biliyorsunuz tüketici il hakem heyetleri mahkemeler gibi herhangi bir duruşma yapması söz konusu değil maalesef. Çünkü tarafları çağırıp da e, onu karşılıklı dinleyip ona göre bir karar verme yetkisi kesinlikle yoktur. Biz yine söylüyoruz, e, sadece elindeki belgelere istinaden tarafların e, taraflardan istenir. Örneğin bu hususta e, hani hep şikayet gelir. Derler ki e, neden üç ila altı ay içerisinde bu kararlar çıkıyor, yani geç çıkıyor diye veryansı neden e, tüketicilerimiz de olabiliyor. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Şimdi biz bir tüketici olarak oraya müracaat ettiği zaman karşı taraf A firmasıyla yazışmalar yapılıyor. Örneğin oradan görüş alınıyor. Diyor ki şu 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 kişiyle, tüketiciyle aranızda böyle bir sorun yaşanmıştır.
Hı hı.
Bununla ilgili e, tarafına bilgi talebinde bulunuyor. Bu mesela bilgi otuz gün içerisinde taraflar bunu veren de oluyor, vermeyen de oluyor. Zaten bu e, olayların hazırlanıp hazırlanması ortalama iki üç ay sürdüğü için karar verme mercileri de ortalama üç ila altı ay arasında sürebiliyor.
Hı hı.
Bu hususta e, gerçekten tüketici il hakem heyetlerinin kararlarının geç çıkmasının yegane nedeni kesinlikle budur. Yani e, karşı tarafın görüşü, oradan görüş gelmediği zaman, oradan görüş gelmediği zaman e, ister istemez e, ona göre tüketicinin elindeki belgelere göre lehte ya da aleyhte karar çıkma olasılığı e, çok çok fazla.
Hı hı. Dosyaların yoğunluğunun da belki bununla biraz ilgisi olabilir mi?
Aynen.
Ee, yani kararların geç çıkmasında e, tüketici hakem heyetlerine ülkemizde insanlar çok yoğun bir şekilde başvuru yapıyor mu? Ne diyorsunuz? Sizin e, şahsi olarak fikriniz nedir? İnsanlar bu konuda bilinçli mi?
Şimdi şunu arz edeyim, e, kesinlikle bu hususta e, eskisine oranla şu anda daha fazla ama bu, ben açık ve net söylüyorum, bu bizim için yeterli mi? Değil. Yanlış anlamayın, ben e, toplantıda tüketici il hakem heyetleri aylık iki defa toplantı yapıyor. Bu toplantıda aylık e, ortalama beş yüz ila sekiz yüz arasında karara imza atıyor. E, bunu da buradan belirteyim. Şimdi keşke bu sayı e, yanlış anlamayın, ayda bin, bin beş yüz, iki bin olsa. Biraz daha bu halkımızın bilinçlendirilmesi açısından e, eğer buradan söyleyeceğim herhangi bir yanlış anlaşılmasın lütfen.
Hı hı.
Ben isterim ki buradan Milli Eğitim Bakanımız da bu hususta e, bu tüketici haklarıyla alakalı olarak e, en azından rehberlik derslerinde bunları bir ders olarak, tüketici haklarını dersi olarak koymasında e, ben açıkçası talep ediyorum diyebilirim yani.
Evet.
Çünkü halkımız bilinçlenmesi lazım. Yaşadığımız şu hayatta her türlü e, olasılıklarla karşı karşıya geleceğimizi bilmemiz gerekir. Bir örnek daha vermek istiyorum Okan Bey.
Lütfen buyurun, buyurun, dinliyorum can kulağıyla.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bugün e, bir e, buzdolabı satıcısı diyelim veya beyaz eşya satıcısı bugün bir esnaf olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak beyaz eşya haricinde o vatandaş da saat beşten sonra onun da bir tüketici olduğunu unutmamamız gerekiyor.
Evet.
Örneğin e, bugün beyaz eşya satan kişiler her ne kadar esnaf olursa olsun aynı zamanda onlar da birer tüketici.
Hı hı.
Dışarıya çıktığı zaman market alışverişleri olsun, telefon olsun, efendime söyleyeyim giyim olsun, ayakkabı olsun, araba olsun, her türlü olaylarda e, onların da birer e, tüketici olduğunu unutmamamız gerektiği için ben bunu olayın kesinlikle ders olarak Milli Eğitim tarafından okutulması, e, en azından rehberlik derslerinde bu konulara ağırlık verilmesini e, açıkçası dile getirmek istiyorum.
Evet. Ee, sevgili Ali İhsan Nazlı, e, efendim çok teşekkür ediyorum. Tüketici Konfederasyonu Başkan Yardımcısı, TÜKONFED Başkan Yardımcısı ve Tüketicinin Etik Değerleri Federasyonu Genel Başkanı. Ee, ya bu konular tüketiciyi bilgilendirmek adına aslına bakarsanız bizim çok daha e, fazla zamana ihtiyacımız var sevgili Ali Bey ama e, bu kadar zamanda verebildiğimiz bütün bilgileri hap gibi dinleyicilerimize aktarmaya çalışıyoruz. Ben yayına başlarken size bu anlamda vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür etmiştim. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, katıldığınız için sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. E, temennimiz, e, biliyorum zaten bu hususta tüketicilerin en fazla yanında olan bir e, radyo ve basın olarak e, ben sizlere teşekkür ediyorum. E, her şeyden önce e, bu halkın bilinçlenmesi, e, ister sosyal medya, ister görsel, ister ne olursa olsun e, bu hususta e, bu ora şeylerin, programların daha da artırılması gerektiğini düşünüyorum. E, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşçakalın.